Merhaba arkadaşlar, videonun süresi bitmiş. Geri döndüm. <laughs> Fark etmemişim onu. Pardon, fark etmediğim için de. Neyse. Kanka ba bağırış bağırışa bir şeyler ses geliyor.
Her şeyden geliyor, televizyondan geliyor.
Kanka evi bitirdikten sonra ne yapacağız? Yatakları taşıyalım.
Yataklar burada.
Haklısın. Yatakları yapalım. Ondan sonra kum toplayalım.
Hı hı. Kum toplayalım. Aga hatta sen biraz git.
Ondan
Tamam mı?
kum arayalım. Değil mi?
Hayır. Ya aynen kuma.
Ondan sonra da yavaş yavaş videoyu bitiririz herhalde.
Hı hı.
Ya benimkiler çok telefonda durmama izin vermiyor.
Ne yapıyorsun lan?
Evet bak.
Ne? Elin niye buz gibi amına koyayım?
Dışarıdaydık bak.
Ya çek elini ama.
Kiler. Nereye kiler? Kiler lan kiler. Yes. Abi ne?
Kiler de bilmiyor.
Abi.
Uf, kanka buralardan kum zor bulunur ha.
Hayır aga sen biraz uzaklaş git.
Tamam, ondan sonra S P atarım.
T P atamazsın ki hileler açık değil.
Haklısın. <laughs> Yoksa hile yapmış oluruz. Heh, buldum kum.
Buldun mu? Su, su buldun mu?
Su da var.
Yeah.
Çok yakınımda. Hoş, sonunda arkadaşlar yani gelebildik.
Yes. Türk bayrağı yapabileceğiz.
Kum sesi geliyor değil mi şu an sana?
Aha. Şu an konumunu söyleyebilir misin?
Konum seksen sekiz altmış iki bir dokuz iki.
Eksi seksen sekiz mi?
Ne?
Eksi seksen sekiz mi?
Eksi seksen dokuz oldu. altmış iki bir on dokuz iki.
O zaman sen burada değilsin.
Uzaktayım böyle abi kanka.
Ee, Bir daha söyleyebilir misin?
Ne?
Bir daha söyleyebilir misin?
doksana geldim kanka. doksan, altmış iki, on dokuz, üç.
Oynamadım.
on dokuz, üç.
Hı hı.
O zaman sen buradasın. Eksi doksan mı?
Eksi doksan evet.
Benim telefona çarpı atmadın değil mi?
Ben ne çalışıyorum zaten?
Aynen
Oo, çok altın var geldi.
Tamam. otuz altı tane yeter mi kanka?
Yeter. Hatta artar.
Ay.
Yanına geliyorum.
Hadi okula.
Kanka bilgisayar açıldı.
Hı?
Bilgisayar aç.
Bir şey olmaz. Aga eksi seksen bir, altmış sekiz, eksi yirmi, eksi yirmi sekize gel.
İki
Yanına gidiyorum tamam.
Eksi seksen bir, altmış sekiz.
Tamam. Zaten oyunda karnım da bayağı bir acıktı.
Bizim evi, bizim eve doğru gel.
Tamam. Zaten oyunda da açlığım bayağı bir gitti.
Hadi gel.
Çıkacağım şimdi.
Geliyor geliyor geliyor. Siktirin gidin Allah rızası için ya.
Aha, aha. Ablam seni zombi. Piu.
Kanka gelmeme çok az gibi bir şey kaldı.
Hoş geldin.
Eyvah, help.
Neredesin kanka? Yanına geliyorum.
Ölüyorum.
Allah. Örümcek var. Allah! Yere düştüm.
Lan zombi nereden geldi? Ananı.
Gel lan istediğin kadar. Ha! Yere yapıştım.
Ağzına vuracağım seni.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Kumlar boşuna gitti.
Ver lan paraları.
Gel lan.
Girsene şuraya. Gel lan siz.
Yardım et, ölüyorum.
Ya eşyalarım gitti. Nasıl ben baş ederim? Yere yapıştım. Allah ben de yaptım.
Gel lan.
İki zombi var.
Öyle var ya.
İki zombi. İki zombi ve tamam mı?
Da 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 da. Kanka eşyalarım gitti benim.
Tamam mı?
Dışarıda. Gel uyuyalım.
Ya ya. Kumlar da gitti kanka ya.
Çabuk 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 çabuk.
Yarın ben o koordinata gideceğim.
Lan.
Uyumamız lazım.
Sil.
Hoş.
Tamam.
Kanka ben koordinattan eşyalarımı almaya gidiyorum.
Ee, ölüyorum.
Sanki ben ölmüyorum kanka. Ben de burada kahkaha atıyorum sanki.
Ne oluyor? Ölüyorum.
Kanka, kanka bana birazcık eşya versene, öldüm.
Evinin. Ben de ölüyorum.
Eşyalarım bitti gitti de. Ben uzaklarda öldüm tabii.
Gelin lan içeri gelin. Hadi hepsi ölmüş.
Çınar iki dakika ben sana şey neydi onun adı?
Ne?
Ee, sandalye getireceğim. Şuraya oturabilir misin?
Yok ya benim şarjım çok, ben ben inan istersen.
Yok gerek yok.
Yok yok benim şarjım çok.
Kaç?
Dur.
Ay senin evinin.
otuz.
Yok yok yok. Yok yok. Tamam sen Allah.
Aga! Creeper evde patladı.
Ev gitti mi?
Oh, Allah'tan eve fazla bir şey olmadı.
Kulaklığı ver lan. Hadi gel. Ders. Ders dersliyiz ki.
En azından havaya uçmamış ev.
Evet. Çok fazla gitmedi.
Ya çok iyi.
Aga sen nereden gittin? Ona göre git.
Eşyalarımı mı alam?
Aga Yamaha A
Kumumu alam?
Aga altın kask var, istiyor musun?
A A beş mi A yirmi beş mi?
Altın kaskı ver ya.
A yirmi beş.
Vereyim mi?
Ver ver.
Neredesin? Buradayım.
Adam ön kaldırıyor. Oğlum çok kolay. Debriyajla freni bana.
Sağ ol kanka. Bari kafama güneş geçmez. <laughs> Minecraft'ı.
Aga sen git.
Tamam gidiyorum.
Hızlı gidelim kanka. Kumlar gitmesin.
Kumlar eriyor muydu?
Hayır.
Eriyor da güneşte eriyor. Er, erimiyor.
Eşyalar kendi kendine silinebiliyor kanka.
Hı?
Ona dikkat et.
Tamam. Gidiyorum kanka.
Ben senin arkandan geleceğim.
Yanlış koordinata gidiyorum ya. Şimdi düzelttim.
Nereden gidiyor?
Oğlum profile nasıl giriyoruz? Mal Emre işte yaptım bu profil.
Kanka çok
Düştüm. Nerede düştün?
Gel ezikliyor.
İnşallah yanlış koordinat değildir ama doğru koordinata gidiyorum.
Hayır. Anası anasını
Yok yok yanlış.
Oğlum sen nerede öldün? Bir yerden düştüm dedin ama.
Hatırlamıyorum işte.
PUBG PUBG.
Dur. Buradan gitmeliyim.
Buradan mı düştün?
Yok buradan düşmedim ama şu anda ee,
Abi. Şunu izle.
Benim dediğim yer de burasıydı kanka.
Hı.
şu an doğru yöndeyim.
En iyisi şey neydi onun adı? Etki.
Kanka ben eşyalarımı bulamam ya.
Aga fare bana fare lazım ya.
Yapacak bir şey yok. Sıfırdan başlayacağız.
Şey.
Eşyalar kasacağım mecbur ya.
Şeyli fare şey kablosuz fare lazım.
Şuna baksana, evin yarısı gitti.
Abi ne
Evet ya.
İskele ok nereden geldi anasını satayım.
Kanka video çok fazla uzadı söyleyemem.
Aga videoyu durduralım yeter.
Ben kapatıyorum videoyu.
Kapatalım kanka.
Hatırlatma yapalım bence.
Bak.
Yok ya ama unutmam.
Videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Neyse.
Bye.
Korku filmi mi izliyor lan?
Kapatıyorum.
Hı? Adamlar korku filmi.